İyi günler efendim. Türkiye'de üretenlerin ve çıkış yolunu bulanların programına hoş geldiniz. E, piyasalar hareketli. Biz de bu hareketliliğin içinde ne yaparız da çıkış yolunu buluruz diye konuşacağız. Konuğum I N G Bank Bireysel Bankacılık Genel Müdür Yardımcısı Barbaros Uygun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sami Bey. Teşekkürler.
Barbaros Bey, şimdi hakikaten piyasalar hareketli. E, dövizdeki dalgalanma Merkez Bankası'nın dünkü faiz artırımıyla beraber belli bir seviyeye indi.
Doğru, doğru. Doğru.
Ve Merkez Bankası artık sadece ben döviz silahımı değil artık faiz silahımı da kullanacağım diye piyasalara bir rest çekti. Piyasalar bu resti gördü ve <laughs> döviz bir miktar daha aşağıya indi. Hı hı. Tabii bu sektör bazında baktığınız zaman sektörel değerlendirmeleri farklı olabilir. Vatandaş bazında farklı olabilir. Ama öncelikle bir bu durumu yorumlayalım. Bu durumun sonunda da isterseniz e, vatandaş Ahmet Bey'i ya da Ayşe teyzenin ne yapacağını konuşalım. Bir anlamda insanların kendine biraz çeki düzen vermesi de gerekiyor böyle dönemlerde. Hani böyle kendimize geliyoruz.
Doğru.
Ama önce bugünü nasıl yorumluyorsunuz bir bankacı olarak?
Doğru.
Bu faiz oranlarının yükselmesi bankacılık sektörünü sizi nasıl etkiler? Piyasalarda nasıl bir algı oluştu?
Teşekkür ederim.
Uzun bir giriş oldu ama.
Şimdi <laughs> evet. Ee, ama doğru tabii, çok hareketli e, günler yaşıyoruz. Hem piyasada hem belki de reel sektör olarak. Ee, ama hepsi kısa vadeli tabii. Ee, sadece Türkiye ile ilgili de değil. Tüm gelişmekte olan piyasaları etkileyen bir süredir devam eden bir volatilite var. Ee, rakamlara ve reel ekonomiye yansımalarını birkaç aydır esasında görüyoruz. Bir süredir bu yansımaları görüyoruz.
Hı hı.
Ama volatilite son dönemde ciddi artmıştı. Bu hem tabii ki F E D kararları ve yurt dışı kaynaklı parçaları var, yurt içi kaynaklı parçaları var. Ee, özellikle dün itibariyle tabii Merkez Bankası ciddi bir yön belirlemiş oldu, bir yön çizmiş oldu. Dolayısıyla tüm piyasa oyuncuları da bu çizilen yön doğrultusunda daha belki önlerini net görerek e, pozisyon ve karar almaya başlıyorlar. Tabii bunların kısa vadeli etkileri ne olabilir? Baktığınızda e, fonlamada kabaca iki yüz yetmiş beş ile üç yüz bips arasında bir artıştan bahsediyoruz.
Hı hı.
Toplam faiz anlamında baktığınızda. Bunun tabii ekonomiye yansıması şu, kısa vadede mevduat ve kredi faizleri hemen etkilenecek.
Evet.
Bu belki e, reel sektöre döviz yükümlülüğü olanları bir miktar pozitif etkilese de kredi maliyetlerinin artması e, bir negatif yansıma olarak e, gelecek. E, kurların düşmesi pozitif olsa ve ekonomideki görünüme de etkisi pozitif olsa da bunun tabii büyümede de orta vadede bir negatif etkisini göreceğiz.
Tabii.
Büyümeyi etkileyecek, beklentileri etkileyecek. Tabii ki enflasyonu da bir yandan baktığınızda pozitif anlamda belki etkileyecek bir miktar tüketimi kısma etkisi de muhakkak olacaktır. Bankalara yansıması olarak sorarsanız tabii kısa vadede tabii ki çok net bir şekilde tüm bankacılık sektörünün kısa vadeli tüm maliyetleri e, bilançolarına yansıyacak.
Biraz maliyetleriniz arttı gibi geliyor. Artacaktır.
Bu da gözüküyor.
Şimdi e, vatandaş için özellikle e, döviz borcu olan e, vatandaşlar için de önemli. Döviz borcu olan şirketler için de çok önemli. Çünkü özel sektörün e, döviz borcu da ciddi anlamda artmıştı.
Evet.
Bu artan borç yüzünden TÜSİAD Başkanı geçe geçtiğimiz hafta önemli bir açıklama yaptı. Yani özel sektör bu işten olumsuz yönde etkilenir. Bu da direkt vatandaşa e, istihdamda ciddi sıkıntılar, işsizlik oranının artması gibi bir sonucu olabilir demişti. Hani bu anlamda ciddi tedbirler almak lazım. Belki evet. Hani üretim modelinde özellikle KOBİ'ler için ya da üreten sektörler için yeni tedbirler alıp biraz modellerde değişiklik yapmak gerekiyor gibi geliyor. Şimdi direkt hem özel sektörle iç içesiniz, hem KOBİ'lerle çok iç içesiniz.
Evet. Doğru.
Direkt reel sektörde nabzını en iyi tutan e, finans kuruluşları oluyor bugün baktığımız zaman. Burada ne görüyorsunuz?
Aynen öyle. Yani çok yakın tabii e, takip etme. Tüm sektörleri de belki bir çatı olarak görme şansımız oluyor bankacılık sektörü olarak. Şimdi isterseniz şöyle e, bakalım. Yani kısa vadeli etkiler var, bir de uzun vadede yapılması gerekenler var.
Hı hı.
Kısa vadede tabii ki döviz yükümlülüklerine pozitif bir etkisi var dövizdeki geri gelmenin, ama Türkiye açısından belki iyi olan şey kısa vadeli döviz yükümlülükleri açısından reel sektörün çok ciddi bir açığı yok.
Evet.
Daha uzun vadeye yayılmış döviz borçları var.
Hı hı.
E, bunu belki pozitif olarak değerlendirmeliyiz. Ama şu anda konuştuğumuz her şey esasında kısa vade.
Tabii.
Yani çıkış yolu dediğimizde hem reel sektörde belki farklı şeyler yapmamız lazım, yapısal değişiklikler anlamında. Hem de tüketici davranışları ve tüketicilerin birikim konusunda, tasarruf konusundaki davranışlarını değiştirme konusunda da çok ciddi adımlar atılması lazım. Çünkü şu anda belki kısa vadeli volatiliteler konuşuyoruz ama Türkiye'nin uzun vadeli perspektifinde değişen bir şey fazla yok esasında. Yine e, yüksek büyüme beklentileri korunuyor. Yine on yıllık baktığınızda e, pozitif algılar devam ediyor. Bizim uzun vadede neyi daha iyi yapmamız gerektiğini artık daha fazla masaya koyup tartışıyor olmamız lazım.
Şimdi aslında tabii daha doğru borçlanarak vatandaş olarak ya da şirket olarak e, daha az tüketerek ve daha fazla tasarruf yaparak da büyüme oranları gerçekleşebilir.
Hı hı.
Biz şimdi tüketimi kıstığımız noktada hep endişemiz şuydu: artık tüketim kısıldı, daha cari açığı azaltmak adına yapılıyor bu hareket.
Doğru, doğru.
Hı hı. Ama tüketimin kısılması sanki büyüme oranlarını düşürecekmiş gibi bir algı oluşturuyor. Fakat bunun da bence çıkış yolu e, herhalde tasarrufların artırılması. Şimdi tasarrufların artırılması noktasında hani hakikaten e, bir ezber bozdunuz.
I N G Bank olarak. Burada tasarrufları artırmak adına belli bir araştırma yaptınız, belli bir analiz yaptınız ve e, yeni çözüm önerileri ürettiniz.
Evet, evet.
İsterseniz bunu bir konuşalım çünkü sizin ürettiğiniz bu çözüm önerileri vatandaşın bugün ben ne yapacağım dediği noktada sorunun tam karşılığı.
Kesinlikle haklısınız. Şimdi tabii tespitlerle başlayalım isterseniz.
Aynen öyle. Bir girelim bakalım şu tespitlere.
Tespitlerle başlayalım. Bizim e, TÜİK'in yaptığı hane halkı tasarruf e, e, araştırmalarının haricinde kendimiz de hem bankacılık sektöründe tasarrufun, birikimin daha geniş kitlelere yayılması açısından e, yeni ürünler piyasaya sunduk.
Çünkü bayağı güzel bir şey var burada, dökümler var bende de. Evet.
E, bunlar da ciddi anlamda mevduat tabanında daha fazla tüketiciye ulaşmamızı sağladı. Turuncu hesap mesela.
Hı hı.
Bunun yanı sıra tabii tüketici davranışlarını daha iyi anlayabilmek ve belki de karşılaştırabilmek adına tüm I N G grubunun Avrupa genelinde yaptığı bir tasarruf eğilimleri araştırması var, on üç bin kişiyle. Bunu iki yıldır Türkiye'de de yapıyoruz. Üçüncü yılına girdi. Artık ciddi elimizde e, bilgi var. Bunlar da bize net bir yön gösteriyor esasında. Bunları belki paylaşmam lazım.
Belki turuncu hesap da buradan çıktı diyebiliriz o zaman.
Kesinlikle bakın, e, turuncu hesaptaki temel amaç küçük tasarruf sahibini düzenli biriktirmeye yönlendirmektir. Çünkü turuncu hesaptaki temel özellik tutar bağımsız, hiçbir maliyet veya komisyon gideri oluşturabilecek bir parçası yok. Tamamen e, sıfır komisyonla çalışan bir yapı. Faiz oranı ciddi rekabetçi faiz kazandırıyor on liraya da on bin liraya da ve istenilen anda yatırılıp çekilebiliyor. Dolayısıyla esasında küçük tasarruf sahibinin isteyebileceği tüm özellikler içinde var. Ee, bu da zaten bizim sekiz yüz binden fazla müşteriye turuncuyla ulaşmamızı sağladı kısa vadede. Şimdi e, bir adım geriye belki gelirsek, tasarruf dediniz uzun vadede.
Hı hı.
Kesinlikle en önemli parça bana sorarsanız bu. Çünkü ekonomide yatırımları da neyle finanse edeceğimizi tasarruflarımız belirliyor.
Tabii ki tasarrufla sürekli dış kaynak bulamazsınız ki.
Aynen öyle. Şimdi burada e, baktığınızda tabii e, çok gerideyiz. Bunu bir kere tespit etmemiz lazım. Ve ben bu gerideyiz lafını Avrupa merkez ülkeleriyle karşılaştırarak söylemiyorum. E, datalara baktığımızda bizim Orta Doğu ve Kuzey Afrika, Asya, gelişmekte olan Avrupa ülkeleriyle karşılaştırdığınızda minimum bu ülkelerin averaj tasarruf oranlarının üçte birindeyiz Türkiye olarak.
Ne diyorsunuz?
Yani bu ülkelerde otuz beş ve üzeri tasarruf konuşurken yüzde, Türkiye'de son yıl maalesef yüzde on ikilere düşen bir tasarruf oranından bahsediyoruz.
O zaman Türkiye'de yatırımlar tasarruflarla finanse edilmiyor, dış kaynakla finanse ediliyor gibi bir sonuç var.
E tabii ciddi bir açığımız var. Bu da zaten bugünkü problemlerin temelini, temelini e, izah ediyor zaten, son derece net.
Bu da zaten açık olarak karşımızda.
Şimdi tabii biz bir adım daha atıp bu araştırmamızda temel nedenini bulmaya çalıştık. Niye bu kadar ciddi anlamda düşük?
İlk e, sizin de belki tahmin edebileceğiniz gelir düşük diye geliyor cevaplar.
Tabii. Şimdi tabii bana direktman e, şu an interaktif yapsaydık bize şunu söylerlerdi ya, çok para kazanmıyoruz ki neyi, neyi tasarruf yapalım?
Yani yüzde yetmiş kişiler, inanın ama böyle değil. Şimdi size az önce örnekler verdim.
Değil mi?
Yani Kuzey Avrupa ülkeleri bizim üç katımız tasarruf ediyor dedim oran olarak. Şimdi e, değildir diye tahmin ediyoruz değil mi?
Bizden daha çok kazanıyorlar mı?
E, rakamlar, <laughs> G D P'ler bunu gösteriyor ama şimdi bakın buradaki temel faktör şu.
Yok, kazanmıyorlar. Kazanmıyorlar.
Türkiye'de biz baktığımızda, bütün bu araştırmada karşılaştırdığımız Avrupa ülkelerine göre de baktığınızda biz bir kere çok daha anlık kararlarla alışveriş yapıyoruz.
Evet.
Belli bir planlamayla, belli bir ihtiyaç doğrultusunda değil, anlık karar vererek alışveriş yapıyoruz bir. İki, belli bir e, e, tasarruf planımız yok. Orta vadede biriktirme ve tasarruf planımız yok. Dolayısıyla böyle bir disiplinimiz yok. Bu araştırmalarda gözüküyor. Üçüncü noktada da finansal okuryazarlık dediğimiz e, konuda da tüm Avrupa ülkelerinin ciddi gerisindeyiz. E, tasarrufun bir esasında bilinç ve kültür olduğunu görüyorsunuz alt detaylara girdiğinizde. Bu iş sadece para hesabını iyi bilmek, e, televizyonda her saat başı çıkan dolar ne oldu, euro ne oldu, altın düştü mü bilgisinden çok daha öte bir kültür noktası. Çünkü tasarruf düzenli yapılması gereken ve düzenli hale geldiğinde kalıcı olan bir unsur.
Sizin bu turuncu hesapta bir anlamda e, hani damlaya damlaya göl olurun aslında tam karşılığı değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle aynen öyle.
Çünkü bir şöyle düşünüyorduk Barbaros Bey, parayı yatırıyorsunuz bankaya ama o, o kesinti bu kesinti, yani para zaten küçük bir para yatırıyorsunuz, bu para nasıl büyüyecek?
Aynen öyle.
Ama siz diyor, siz diyorsunuz hiçbir kesinti yok ve sizin damlaya damlaya minik minik paralarınız, biz onları büyütürüz diyorsun.
Hiçbir kesinti yok. Tutar bağımsız. Kesinlikle. Aynen. Ve en iyi faizden büyütüyoruz diye baştan söylüyoruz zaten. Ve burada da özellikle her ay belli bir miktarı koymayı teşvik ediyoruz. Bize her turuncu hesap açan müşterimize diyoruz ki tutar küçük olsa bile her ay ekleyin. Her ay ekleyerek büyütün. Şimdi burada kilit bir nokta var.
Nedir?
Biz gelirle tüm gelirimizi harcanabilir gelir olarak planlayıp düşünüyoruz.
Hmm.
Bakın düşük gelirde de yüksek gelirde de benzer davranışlar var. Araştırmada da bu gözüküyor. Halbuki yapılması gereken şey şu. Gelir eksi tasarruf edilecek tutarı koymamız lazım.
Sonra harcamamız lazım.
Sonra harcamamız lazım. Yani önce harcayalım kalanı biriktiririz dediğinizde hiçbir şey biriktiremiyorsunuz.
Tabii bu biraz da hani e, ekonomik doygunlukla alakalı bir şey gibi geliyor bana. Çünkü maaşlarımız arttığında ya, e, ya da cebimize artı bir para girdiğinde ya da gitmeyen bir bedel gelir olarak algılandığında biz hemen e, ya televizyonumuzu değiştiririz, ya arabamızı değiştiririz, ya aldığımız eşyaları yenileriz.
Doğru. İşte bu, bu, bu davranışsal alışkanlıklardan kurtulmamız lazım.
Ve finansal okur yazarlıktan bahsettiniz. Yani bu o kadar önemli ki, yani paranızı nasıl harcayacağınızı aslında insanlara bir anlamda siz Öğretmeyi de hedefliyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bakın Şöyle, bunun da bir miktar detaylı analizini yaptık. <laughs> Dünya örneklerine de baktık, inanın hani en doğrusu nedir diye baktığımızda sekiz ile on yaş arasındaki çocuklara bu bilincin aşılandığında gerçekten kalıcı bir davranışsal değişikliğe yol açıldığı ispat edilmiş durumda. Dolayısıyla biz döndük Turuncu Damla projesiyle, turuncu hesabın belki bir sosyal sorumluluk uzantısı diyebilirsiniz.
Evet.
sekiz ve on yaş arasında üçüncü dördüncü sınıflar, e, İl Milli Eğitim e, Müdürlüklerinin de desteğiyle İstanbul ve beş ilde şu ana kadar sekiz bin çocuğa ulaşabildik. Müfredatların içine girerek bir dönemde sekiz ders olacak şekilde üçüncü ve dördüncü sınıflara biz finansal okuryazarlık eğitimi verdiriyoruz kendi öğretmenlerine.
Ne kadar güzel.
Tabii Koç Üniversitesi'nde desteğiyle program hazırlandı. Ama bakın burada biz e, hesap kitap sadece öğretmiyoruz. Matematik öğretmeye çalışmıyoruz. Öğretmeye çalışılan şey disiplin ve sabır. Bu işin kökeninde sabır. Yani çocuklara aşılanmaya çalışılan bu eğitimde, eğitim serisinde diyelim, sabırlı olabilmek ve disiplinli olabilmek. Bu temel kurulduğu zaman üzerine siz basit matematik hesabıyla finansal okuryazarlığı anlatabiliyorsunuz.
Siz diyorsunuz ki biz krediyi her şekilde zaten veriyoruz ve veririz. Ama diyorsunuz ki önemli olan e, tüketicilerin, müşterilerin, vatandaşın önce nasıl harcama yapacaklarını öğrenmeleri gerekiyor.
Tabii, tabii. Bilinçli olması. Tabii, kesinlikle.
Turuncu hesap belki de insanları doğru harcamaya da itiyor.
Kesinlikle. Bunu biz kendi müşteri tabanımızda da görüyoruz. Bu sadece belki turuncuyla biriktirmek değil ama krediyi alırken de siz dediniz tabii ki krediyi veririz ama krediyi alırken de esasında bilinçli olunması gerekiyor. Biz bunu müşteri davranışlarında görüyoruz. Örneğin son dönemde biz risk bazlı fiyatlama diye bir ürünle çıktık kredilerde. Şu anda esasında tüm tüketiciler bugün e, bankaların çoğuna gidip kredi kayıt bürosu skorlarını ve raporlarını alabilirler.
Kredi kayıt skoru sonuçları.
Sonuçlarını ve raporlarını alabilir, görebilirler.
Kendi şahsıyla ilgili.
Şahsıyla ilgili aynen öyle.
Yani benim Sami Altınkaya olarak kredibilitemi buradan görüyorum.
Ya iyi bir aynen borçluluk seviyesini kesinlikle şu anda da görebilirsiniz. Bugün de gidip kendi raporunuzu gidip kendi raporunuzu internetten de hatta mobil kanallardan bile e, alıp görebilirsiniz.
Her bankadan görebiliyorum. İnternetten de bakılabiliyor herhalde buna.
Şimdi biz burada şunu görüyoruz. E, kredinin niye alındığı da önemli. Eğer bu bir varlık yatırımı, eğitim finansmanı veya bir varlığın iyileştirilmesi gibi bir yatırımsa bu daha pozitif. Çünkü tüketimin belli bir varlık biriktirme amacı var. Ama az önce konuştuğumuz gibi çok iyi planlanmamış, çok iyi değerlendirilmemiş bir yatırım için harcayalım bir kredi kullanımıysa o esasında o müşteri için doğru ürün değil. Dolayısıyla bu tasarruf bilincinin geliştirilmesinde belki krediyi de doğru kullanmak, doğru ürünü kullanmak çok kritik.
Peki kişilerin borçlanmalarında e, banka olarak Nasıl bir çözüm öneriyorsunuz?
Şimdi bu risk bazlı fiyatlama dediğimde biz bunu şöyle teşvik etmeye çalışıyoruz.
Yani nasıl üretiyorsunuz?
Diyoruz ki kredi skorunuz iyiyse bu ne demek? Borcunuzu düzenli ödüyorsanız, borçluk oranınız düşükse biz size daha iyi fiyat veririz diyoruz.
Ya da borcunuzu borçla karşılamadan ödüyorsanız.
Evet. Bunu yapan bir müşteriyseniz biz size çok daha iyi fiyat veriyoruz. En iyi fiyatı siz alıyorsunuz.
Kişiye özel bir hizmet gibi geliyor bana, değil mi?
Kişiye özel, aynen öyle ama e,
Yani ben de yüz bin lira kredi isteyebilirim. Bir başka kişi de yüz bin lira kredi isteyebilir ama o iki kişinin farklılığını siz bu karnesinden okuyorsunuz.
aynen. Aynen ve bunu açık bir şekilde, şeffaf bir şekilde de söylüyoruz. Yani diyoruz ki size, siz borcunuza daha sadık olduğunuz, daha az borçlu olduğunuz için çok daha iyi fiyat veriyoruz diyoruz.
Sizi ödüllendiriyorum diyorsunuz.
Bunu teşvik etme. Aynen, bir nevi ödüllendirme gibi bir yönlendirme de yapmaya çalışıyoruz.
Yani karnesi iyi olana siz de teşvik ediyorsunuz. Daha düşük faizle kredi veriyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen.
Bunu mu anlıyoruz?
Bakın demin ki aynen öyle, aynen öyle.
Tamam, doğru.
Aynen öyle ve belki size bir rakam vereyim. Bu iyi grupta kredilendirdiğimiz müşterilerin dörtte birinin aynı zamanda tasarrufu var bizde.
Tabii. Ama bir müşteri grubu var diyelim ki borçlanmak istiyor fakat borçlanmak isteme sebebi başka bir borcunu kapatmak.
Doğru, bu da bu da var.
Şimdi bu aslında karneye eksi yazılıyor.
Bu da var. Aynen, aynen.
Öbürünün ondan farkı ne olacak? Daha düşük faiz oranıyla sizden borçlanabilecek.
Borçlanması var. Aynen öyle, aynen öyle.
Bir de şeyler var, yaptığınız e, segment profilleri var. Şimdi bunlar o kadar enteresan geldi ki bana. Kimler tasarruf yapıyor, daha çok kimler tasarrufa meyilli.
Evet. Ee, biraz biz de anlamaya çalıştık detaylarını.
İsterseniz biraz bundan bahsedelim. Çünkü bu hakikaten, şimdi e, şu bir kere şurada hakkınızı teslim etmek lazım. Türkiye'deki en büyük eksiklik bilgi, doğru bilgi eksikliği.
Evet, doğru, doğru.
Şimdi siz dedim ya, krediyi verirsiniz her şekilde, her zaman verirsiniz. Öyle ya da böyle. Ama siz diyorsunuz ki biz önce bilgiyi verelim, ondan sonra kredi arkasından gelsin diyorsunuz.
Doğru yönlendirmeyi yapalım.
Şimdi bu çok önemli bir olgu. Şimdi bu olguyu da siz hayatım çocuğum diyenlere oranı yüzde otuz bir demişsiniz. Bu segment profillerini isterseniz biraz ondan bahsedelim.
İsterseniz burada e, şöyle bir analiz yapalım. Biz beş tane segment belirledik esasında.
Geçelim, evet. Hı hı.
Tüketici davranışları biriktirmeyi nasıl etkiliyor diye. Ben size kilit noktalardan bahsedeyim.
Evet.
Bir, yaş burada çok önemli.
Hı.
Özellikle gençler, on sekiz yirmi dört yaş arası gençler en çok biriktirenler. Tüm yaş grupları içerisinde evet, gençler hayata yeni başlarken esasında bir şey alma bilinciyle hemen biriktirmeye başlıyorlar.
on sekiz yirmi dört.
Bunu hemen görüyoruz. on sekiz yirmi dört yaş arasında biriktirme bilinci var. En yüksek, kesinlikle en yüksek tüketim, en yüksek biriktirme ve tasarruf on sekiz yirmi dört yaş arasında.
Türkiye'nin geleceği için iyi bir şey bu ama.
Bunun ama ciddi şekilde teşvik edilmesi lazım.
Evet. Bunun bir alışkanlık haline dönmesi lazım.
Özellikle, kesinlikle, özellikle e, bankacılık kanallarına ulaşmak konusunda doğru ürünleri turuncu gibi daha fazla ön plana koymak konusunda gençleri bizim teşvik edebilmemiz lazım. Biz bu konuda mesela e, mobil bankacılığa çok ciddi yatırım yapıyoruz. Çünkü özellikle bu yaş grubu gençler e, mobil kanallardan, mobil cep telefonuyla her şeye ulaşmak istiyor. Bunu kolaylaştırmaya çalışıyoruz.
yirmi dört yaştan sonraki grupta özellikle yeni evliler ve hemen çocuk doğumu süreci tasarruf oranı biraz düşüyor. Belki beklenebilecek bir şey. Daha enteresanı çocuklar okula başladığı an tasarruf oranı en düşük seviye. Yani çocuğu okula başlamış olan ailelerin tasarruf oranı, hayatım çocuğum diyenler, e, oranı en düşükte.
Hayatım çocuk. Tabii.
Daha sonra emeklilik yaşı belki diyebileceğimiz elli üzerinde tekrar bir miktar artışı görüyoruz. Dolayısıyla yaş önemli bir faktör. Eğitim arttıkça tasarrufun arttığını görüyoruz. Bu da bir faktör. Ee, bekar erkekler bekar kadınlara göre daha fazla biriktiriyor. Çünkü tabii bir adım sonra neye para harcayacaklarını herhalde tahmin edecekleri için <laughs> e, diğer e, hayatlarının bir sonraki adımında bekar erkekler daha fazla biriktiriyor ama e, çalışan kadınlar da erkeklere göre çok daha fazla biriktiriyor. Arada ciddi bir fark var. Dolayısıyla e, çalışan kadınların biriktirme ve tasarruf eğilimleri çok yüksek. Belki tahmininizin aksine bir şey söylemiş olalım ama
Öyle gibi oldu bence.
evet, bu da etkili segment faktörleri.
<laughs> Tabii. Yani e, eğitim seviyesi yükseldiği zaman finansal okur yazarlık artıyor değil mi?
Belki tüketimdeki bir miktar bilinç artıyor, bir miktar finansal okuryazarlık artıyor. Bir de tabii banka kanallarına ulaşım ve ulaşma imkanları artıyor. Çünkü hala Türkiye'de baktığınızda nüfusun kabaca yarısı e, bankacılık sektörüne uzak. Yani bizim şimdi araştırmada da görmüşsünüzdür belki, e, şöyle bir rahatlığa girmeyelim. Tamam, tasarruf oranımız düşük gözüküyor ama bizim yastık altındadır birikimimiz. E, altındadır. Dolayısıyla Türkiye'de tasarruf oranı yüksektir gibi bir yanılgıya kapılmayalım. Neden? Çünkü araştırmada da görüyoruz ki yastık altı diyebileceğimiz tutarın toplam tasarrufları oranı sadece yüzde on altı.
Çok az.
Dolayısıyla onu da ekleseniz bizim yüzde on ikilik tasarrufa kabaca o oranda bir ekleme yapsanız bile hala çok ciddi düşük bir tasarruf oranıyla karşılaşacaksınız. Dolayısıyla bizim belki sektör olarak da daha fazla yapmamız gereken bankacılık kanallarına ulaşamayan e, vatandaşları daha fazla basit ürünlerle, kolay ürünlerle, masrafsız ürünlerle sektörün içine çekebilmemiz.
Tabii çok e, bankacılık sektöründe de sizin I N G olarak inovatif düşündüğünüzü görüyorum ben. Yani farklı ürünlerle insanların karşısına çıkıp biraz da hani yapılmayanı yapma gibi bir çaba içindesiniz.
İşte biz eski köye yeni adet dedik e, marka olarak.
Onu diyorum ya.
Ama burada şunu yapmaya çalışmıyoruz inanın. Hani daha fazla ürün ortaya koyalım gibi bir çabadan ziyade mevcutları basitleştirelim. Daha az sayıda, daha kolay anlaşılır e, ve daha bilinçli tüketilebilecek bankacılık ürünleri rafa koyalım amacındayız. Bunu şu anda uygulamaya çalışıyoruz. Hem tasarruf ürünlerinde turuncuyla, hem e, gündelik bankacılık işlemleri için günlük paketle, kredi kartı ve diğer ürünler, hem de kredi tarafında riske göre fiyatı iyi veren, iyi müşteriye daha iyi fiyatı sunabilen ve dolayısıyla bilinçli tüketimi, bilinçli kredi tüketimini teşvik eden ürünleri aynı anda
Şimdi diyorsunuz ki Barbaros Bey, aman harcamalarımıza dikkat edelim, ayağımızı yorganımıza göre uzatalım, anlık harcamalara düşünmeden harcama yapmayalım diyorsunuz.
sunmaya çalışıyoruz. Evet. Kesinlikle aman anlık harcamalara dikkat edelim. Yapmayalım kesinlikle.
Ve önümüzdeki dönem içinde piyasaların belli bir dönem sonra, belli bir zaman sonra, bir iki ay, üç ay ya da dört aylık bir zaman, tahminim benim Nisan'a doğru falan, bu dönem sonunda da daha bir sakin bir seyir izleyeceğini söylüyorsunuz.
Bu üç aylık dönemde sizle mutabıkım süre olarak, yani üç aylık dönemde belki bir miktar daha volatilite devam edecek. Sonra bir e, yeni seviyeyle e, oturduğunu göreceğiz piyasaların.
Bu dönemde de Türkiye'nin bunu çok iyi avantaja dönüştürmesi lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Üretime ciddi destek olarak.
Kesinlikle.
Barbaros Uygun, çok teşekkür ediyorum. I N G Bank Bireysel Bankacılıktan sorumlu Genel Müdür Yardımcısı.
Çok sağ olun, çok memnun oldum. Teşekkür ederim.
İnanın çok net ve güzel bilgiler verdiniz. Şu anda en çok ihtiyacımız olan şey moral ve motivasyon. Biraz da hani bugünün dışında yarını da görerek hareket etmemiz gerekiyor.
Aynen öyle.
Bunu söylediniz.
Bakın inanın ben de belki kapanışta bir şey söyleyeyim. Kısa vadeli gelişmelere çok fazla takılmayalım. Özellikle e, bunu ben tüketiciler açısından söylüyorum. Bunu hakikaten tasarruf bilincimizi geliştirmeye ve daha uzun vadeli e, altyapımızı geliştirmeye kullanmalıyız.
Anlık e, anlık düşünceyi sadece harcamalarda değil, e, diğer yaşantımızda da, hareketlerimizde de mail, e, onu da ifade etmemiz lazım.
Evet, evet.
Hemen panik hareketlerle döviz alıp döviz satma yoluna girmeyelim diyorsunuz.
Kaçın, kaçınmamız lazım kesinlikle.
Anlık hareket etmemek ekonominin bence en önemli kurallarından biri.
Kesinlikle.
Bunu da vurguladınız.
Kesinlikle.
Efendim biz e, devam ederiz ileride inşallah bu konulara.
Çok teşekkür ederim. İnşallah.
E, enerjiniz bol olsun. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet, şimdi kısa bir reklam arası vereceğiz. Reklamlardan sonra özellikle mavi yakalıları çok yakından ilgilendiren bir haberimiz var. Hani herkes iş, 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 iş diyor ya, işte iş, iş diyenlerin bir buluşma platformu var. Bu platformu konuşacağız. Sakın bir yere ayrılmayın.